Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DenizCraft Survival ikinci bölümümü çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümümüzde de tabii ki de çok güzel bir şey yapacağız. Ağaçları en son kırıyorduk. otuz altı tane odunumuz kalmıştı. Yani otuz altı tane videomuzda otuz altı tane yapmıştık odunlardan. Evet arkadaşlar, şimdi size bu odunlardan ne yapacağımı söyleyeceğim. Bugünkü videomuzda bu odunlardan o aşağıyı gördüğünüz o bir, bir önceki videoda yeri kazdığım yeri full meşe odununa çevireceğim duvarlarını. Yerlerini de brick ağacından, yani huş ağacından yapacağım. Oo, elli yeter ya. Yeter de artar bile. Şuraları da kıralım. İki tane huş ağacı kessem yeter ya. İki tane huş ağacı keseyim ben. Tamam. Arkadaşlar envanterimin orasını neden açtığımı merak ediyorsanız, çünkü gelsin diye bu onlar. Kaç tane olduğunu görebileyim diye yaptım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi aşağıya inelim. Arkadaşlar bir sürü huş ağacı da yapalım. Birazcık da huş ağacı yapalım. Yeter ya. Şimdi eşyamız, işimize başlayalım. Önce şu eşyalarımı buradan alacağım. Çünkü biliyorsunuz tadilat yapacağım. Oh. Gitti ışık. Tadilatımıza başladık. Yer altına mekan yapacağım arkadaşlar kendime. Daha iron bulursak iron trap budur, redstone sistemi falan filan da yapacağım. Onlar için bu serinin devamı lazım bana. Ve sizlerin de bana like ve Videolarıma beğeni atmanız lazım. Ve tabii ki de kanalıma abone olmalarınız lazım. Arkadaşlar bu arada bazı videolarımın, şimdi fark ettim, bazı videolarımın yorumları açık. İsterseniz oradan videom hakkında yorumlar da yapabilirsiniz yani. Daha yeni fark ettim bu orayı. Birisi benim videoma yorum yapınca. Ben dedim ki ne yani, başka birisinin videosunu izlemiştim. Dedim ki ne bundan bana ne? Sonra baktım ki ne benim kanalıma yapılmış. O yüzden bana gelmiş. Ben de abimize kalp attım. Arkadaşlar eğer o da beni izliyorsa buradan ona selamlarımı gönderiyorum. Ve videomuza devam ediyorum. O değil de bayağı bir oldu ha. Şöyle de yapayım. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar bizde bol. Bizde toprak bol. Bizde böyle şeyler bol. Birazcık da claim bulursam hiper olur. Şuraları da kırıyorum. Neden diye sorarsınız. Çünkü buraları da hoş meşe ağacına çevireceğim. Çeviriyorum hatta. Al, çevirdim. Tamamdır. Bir taraf oldu mu? Evet olmuş. Şuraları da kırıyorum. Ya da sonra yaparım ya. Şimdi şu torcu şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane de şuraya. Tamamdır. Şuraya fırınımızı koyalım. Şuraya craftingimizi koyalım. Şuraya yatağımızı koyalım. Ve bitti. Şimdi sıra geldi yerlere. Yerleri de kıralım. Arkadaşlar bu arada daha çok çabuk geçiyor. Yani videonun burasına kadar ne ara beş dakika oldu. İsterseniz siz de şimdi bakabilirsiniz. beş dakika falan oldu. beş dakika yirmi saniye. Zaman çok hızlı geçiyor. Evet arkadaşlar. Az kaldı. Cobblestone'umuzu da oldu. Yani bir sürü cobblestone oldu.
Öf. Bir stek dokuz tane. Çok iyi, çok iyi. <coughs> Şimdi şuradan da bir tane kürek yapıyorum. Küreği neden yaptım? Çünkü şöyle yukarılara kazacağım. Neden mi? Çünkü ben buraya bir kat daha yapacağım. O yüzden şu anlarda kazmam gerekiyor. Kazalım. Çok iyi de üstüm hep çöp oldu. Üstüm hep çöp. Alın. Çöp, çöp, çöp. Kim bilir kaç stek olmuştur. Öf, kırk sekiz tane. kırk sekiz tane ise ne sorun olacak ki sanki dersin. Sanki dünya başıma yıkıldı. kırk sekiz tane tek olmuş bir tek. Arkadaşlar bunlarda bir sıkıntı mı var? Havada asılı kalmışlar ya. İnşallah buradan çöl buluruz. Neden diye sorarsanız çünkü çöllerden çöllerin gerilerinde aksay ağaçları oluyor. Ben daha buraları kat kat aşağıya inip ben buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Ev yapacağım. Öyle bir ev, hatta evimi yaptım bile. Evimin birinci odasını yaptım. Bir tek dört tane. Üstümde çok fazla gereksiz eşya var. Vallahi güzel oldu ya buralar. Şuralarda şöyle şey yapacağım. Eşya koymak için. Şuraya bir tane large chest koyayım. Large chest'imizi yaptık. Chest'imizi şuraya koyalım. Bir tane yaptım. İkincisini de yapıyorum. Yaptım. Yarın olunca bizim bir madene inmemiz lazım. Ama ondan önce de kömür bulmamız lazım. Yani güzel olacak buralar daha. Çok güzel yapacağım. İnanıyorum arkadaşlar. İnanırsanız her şeyi yapabilirsiniz diye bir sözüm var benim. Ben de inanıyorum. Her şeyi yapıyorum.
Hiç acımadan yirmi tane yaptım bile. Şimdi bizim şurada bir tane maden vardı buralarda. Hep düşüyorduk ya. Bir önceki bölümde hep düşüyorduk buraya. Burası mı? Burası. Oo, kömür. Çok iyi. Şurayı da yapalım. Şöyle şuraları da kıralım. Son üç dört dakikamız kaldı. Tamamdır. Şuraları da kırıyorum. Burada birazcık bekleyin. Ben bir sürü bir kömür bulup geliyorum. Arkadaşlar çok zengin oldum. Nasıl oldum bilemezsiniz. Ama çok fazla redstone oldu. Artık o dediğim redstone sistemini yapabilirim. Bir önceki bölümde dediğim o redstone sistemini yapacağım. Bu maden çok rengin bir madenmiş. Hemen şimdi evime döneyim bari. Daha madeni silip süpürmeden birazcık da yarına bırakayım. Evet. Evimize gidiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. İşte oluyor. Her şeyim var arkadaşlar şu anda kaç tane? Uf, yirmi üç tane yetmez. Ulan benim daha fazla kazmam gerekiyor demirden. <gasps> What? Altın. Elma yapacağım.
Üç tane altınım var. Altı tane daha bulursam altın elma yapacağım. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Şu anda çok mutluyum. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Çok mutluyum, çok ama çok mutluyum, çok mutluyum, çok ama çok mutluyum. Çok mutluyum ama çok mutluyum. Çok ama çok mutluyum. Huzurla evime geri dönebilirim. Dışarıda yağmur mu yağıyor? Tam da bildiğim gibi. Ama var ya çok iyi oldu ya bu. Şu madende de kesin hiçbir şey yoktur. Fakir maden. Ay fakir. Hiçbir şey yok ki bu madende. Hatta o maden bile değil. Oh be, evimize geldik. Şu altınları ben pişireceğim. Şunları koy. Redstone'lar lazım olacak. Şunları da koy. Şunları al. Bunu koy, belki lazım olur. Lan ben bunları niye koyuyorum ya? Tamamdır, başka bir şey yok. Şu fidanları koyalım. Elmaları koyalım. Ondan sonra şunları koyalım. Şu ekipmanları koyalım. Bitti. Aha yirmi üç blok diyor. Of, bayağı bir götürdü hocam.
Tamamdır. Gidebiliriz. Çok iyi oldu ya bu. Madenden zenginlik oldu. Önce şu altınlarımı pişirip sandığıma koyacağım. Çok güzel bir yer yaptım. Arkadaşlar zamanımız çoktan geçmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.